Benim adım Kral Hüso Kral. Yok. Neyse arkadaşlar. Bugün ne yapıyorum? Ne yapalım? Oh yeah. Oh. Ne diyorum ben ya? Abi şimdi bak. Şerefsiz var ya şerefsiz. Nerede lan bu? Ya göstermiyorum. Şu abi. Bir piç ne diyorum ya? İşte bu oyunda diyorlar ki bazıları. Abi ya da kanka ya da kardeş ya da kanka. İşte bir şeyler diyor. Araba nasıl çalışır? Kanka motor ne diyorum ben, niye böyle 2 saat duruyorum mıyım? <laughs> Malım. Ne diyorum ben ya? Ananı satmışa. Tavanda bir şey götürüyor. <laughs> Play'e basalım. Oh, gözüme bir şey açtı. Oh. Hadi lan. Aha. Şimdi şurada çok soracağım bak. Allah. Boş ver, şimdi ben göstermiyorum, kasıyor. Videoda video çekiyorum ya. Arkadaş ben yapamadım. Yapmıştım da şimdi silmiştim. Buraya geliyorsunuz. Ondan sonra arabanın içine giriyorsunuz. Bakın kasıyor. Kasmışımı gösteririm. Araba motoru yaptın mı? Tekeri taktın mı? Tamam. Gel arabanın kör söyletme bana, Allah sıçan. Neyse. Açıl lan! Ne oldu? Nasıl bilmiyorum, unuttum ha. Abicim bu var ya bu. Bak, buna böyle bir kere basıyorsun. Ondan sonra basılı tutuyorsun, ondan sonra vıtı vıtı vı yapıyor. He, onu bırakınca kapanıyor. Kapanmıyor. Ne diye basacağım böyle. Gaza basacağım böyle. Ya kapanmam. Anladın? Eski ara gerçekte de öyle ya. Gerçekte öyle. Oyunda öyle ya. <laughs> Öyle. Ondan sonra haritaya git. Şu binde ya şunu bak, şu şu. Bir it works. Bak şu şu. Aa, göstereyim mi? Şu şu. Aa bak şu şu. Hayır o değil. Şu şu. Parts değil. Yanında başka Paints for. Aa bu. Göstereyim dur. Şunu göster. Ay amına kodum. Neyse. Lan! Neyse böyle bir şeyden. Ben niye küfür söyledim o kadar Allah. Ne dedik? Ne diyecektim? Neyse. Allah Allah söz vermiştim. Öf ya. İşte buna gülüyorsunuz da tahmin edebilirim. Kaç dakika oldu lan?
Ya. Ya. Anladım dedim diye size anladım demeyin ki herkes. Ama bu niye doymuyor? Ne? Neyse arkadaşlar. Abi niye doymuyor? Amına koydum. Senin canım bitti. Arada sıçayım. Amına koydum. Arkadaşlar bir dakika şu sesini kapatamıyorum. Dur dur geliyor. Oh bu şu ya. Arkadaşlar ya. Şarj bozuk, o yüzden oynayamayacağım. Bir dahaki videoma görüşürüz. Double shaker, shaker, double.